Merhabalar, 75 gün Hard Challenge'ın 6. gününe hoş geldin. Klasik olarak sabah bakımımla başlıyorum. Şu an yapımını izlediğin kahve Bulletproof kahve. Hatta keto yapıyorsan bunu biliyorsundur. Normalde MCT yağı ile yapılıyor fakat bende olmadığı için yapamadım. Hindistan cevizi kullandım. Şu an yaptığımda spordan sonraki öğünüm. Her zamanki gibi açıklamaya aşağı yazacağım. Ölçüm olacağı için bir şey yemeden gitmem gerekiyordu spora. Ben bir spor hocasıyla çalıştığım için arkadaşlar sürekli aslında spor düzenim değişiyor. Hocam ne olur artık böyle ölene kadar, başım dönene kadar spor yapalım dedim bugün. Bugünkü antrenman şöyleydi. 10 dakika klasik ısınmayla başlıyoruz. Daha sonra ilk önce yüksek ya da maksimum ağırlıkla çıkabildiğimiz kadar çıkıyoruz. Daha sonra hiç beklemeden koyduğumuz lunge gibi veya jump squat gibi nabzı hem yükseltip hem de o kası artık son bitirme çizgisine getiren egzersizleri yapıyoruz. Bunları da aşağı yazacağım. Ve geri kalan tabii ki izlediğin gibi ama bunlar çok hızlı bir şekilde nabız hep yüksekken yapıldığı için maksimum yağ yakımı oluyor. Ve vücut geliştirme, o ağırlık kaldırmanın o hantallığından vücudu tamamen çıkartıp rahatlatıyor. Tam yağ yakımı zirvedeyken yarım saat kadar eliptik yapıyorum ve yemeği yiyorum. Akşam yemeği olarak bayağı düşük karbonhidratlı bir yemek tercih ettim. Salatanın üzerine 5 tane köfteyle günü bitiriyorum. Teşekkür ederim.